Gel. Bir de.
Ben kimse konuşsam böyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bir Kore restoranındayız. İlginç Kore yemekleri yiyecektik ama hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Yer sofrası çıktı karşımıza. Bu arada yanımızda çok önemli bir misafir var. Misafirimiz Türkçe konuşabilen, Türkiye'de benden daha fazla yaşamış bir Koreli kendisi. Can Bey.
Merhaba arkadaşlar. Biz tam yerindeyiz. Bugün Kore'den en meşhur olan yemeklerden bir tanesi dakgalbi bizi de diyoruz. Tadına bakarız.
Can Bey, peki sistem ne? Yani burada ne olacak? Biz daha önce sizde gittik ama tam olarak böyle gitmemiştik.
Masanın ortasında tam ateşi var. Birazdan bunu ateşi açılacak. Bu üstünde taban koyacak. Bu da yemekleri bazen müşterileri kendisi pişiriyor. Çalışan hizmet ediyor. Burada tavuk etinin pişmişi oluyor. Sonra diğer yemekten birlikte bu da hazırmış oluyor. Bu da hem pişirerek hem yemiş oluyor.
Burada pişecek yemek yani. Tam olarak burada pişecekmiş yemek arkadaşlar. Ben de şu an inanmıyorum. Suyumuz geldi. Kore restoranlarının vazgeçilmezi ücretsiz su, ıslak mendil. Ha, Can Bey ben yapayım. Normalde en küçüğün yapması gerekiyor masada ama Can Bey şu anda biz misafir olduğumuz için. Teşekkürler Can Bey.
Restoranlardan az önce bahsettiğim gibi en ünlü olan bu dakgalbi.
Şaşırtıcı. Neden derseniz şu anda yukarıda bir çekecek aspiratör hiçbir şey yok yani. Ortamda da aşırı bir yemek kokusu da yok. Sanırım yaptıkları baharattan mı ya da sistemden mi çok bir bilgim yok ama bakalım göreceğiz. Can Bey bu arada sizin ilk videonuz, daha sonra inşallah daha fazla videolarımız da olacak. Kameraya da ilk kez gözüküyorsunuz. Kaç yıl Türkiye'de yaşamıştınız?
Türkiye'de aşağı yukarı 15 seneden daha fazla. Yani 20 sene diyebiliriz.
Bu arada Can Bey, dakgalbi dediğimiz yemek Türkiye'de bir yemeğe benzetseydiniz neye benzerdi?
Tavuk üzerinde evi yemeklerden biraz daha benzer.
Benzer.
Ama lokantada fazla yok.
Can Bey yaşınızı söylemek ister misiniz? Aramızda sır olarak mı kalsın?
Acaba benim yaşım kaç gibi görünüyorum?
40 mı? Tam bu arada yaş kaç bir yazın yorumlara. Bekleyin yani bu arayı. Bir sonraki şeye kadar yorumlara tahminde bulunun. Can Bey kendisi açıklayacaktır eminim. Can istediği zaman.
Hadi bakalım kim neler diyecek.
Can Bey su masamıza geldi. Bu yani şu an burası iyi bir yer olduğu için mi geldi su, yoksa her zaman restoranlarda olabilen bir şey mi?
Her yerinde yaz döneminde soğuk su geliyor ve kış döneminde sıcak su da geliyor. Geldi. 한참 됐나 ama kendisi
Aa, çok teşekkür ederim. Normalde benim yapmam gerekiyor ama Can Bey bu videoluk yapıyor. Bir dahaki videolarda yapmaz bence. Artık yani sıra bende. Bu arada Can Bey, bunlar normal Türkiye restoranındaki gibi ücretsiz şeyler mi? Aynı şekilde.
Şimdi ana yemeğin yanında bir yardımcı yemek gibi.
Yardımcı yemek gibi.
Evet, bunlar bazıları, bunlar da yine bitince müşteri isterse yine bir daha. Tabii özellikle burası serbest alanı var. Gidip onu selfie olarak onu alabilirsin.
Peki Can Bey, mesela şimdi Türkiye'de bu bitti. Biz tekrardan alırız bunu. İkinci kez de verirler.
Evet.
Ama üçüncü kez istesek biraz daha yüzler değişebilir.
Yavaş kaç tane oluyor?
Burada öyle bir şey olur mu yani? İstediğimiz kadar verirler mi yoksa burada da bir yerde dur derler mi?
Hayır, hayır, hayır. 10 kere, 20 kere. Ne kadar istersen rahatça gidip alabilirsin.
Bu arada Can Bey, bunu çok ilk kez görüyorum. Bu nedir yani? Ne çorbası?
Bunu yosun biliyorsun. Yosun çorbası diyoruz bu. Bunu kışın sıcak, yaz döneminde soğuk şekilde.
Ben normalde bu yosunu sevmem ama tadı çok güzel. Neye benzediğini de söyleyeceğim.
Evet. Bir de
Benzeyen bir şey yok. Gerçekten çok güzel.
dakgalbi acı ya. Az yemek yanında hem soğuk şekilde yosun çorbası çok iyi geliyor. Acı olan tadı onu da düşer.
Can Bey, bu arada boştayken bunu yakmayı biliyorsanız bir takipçilerimize yaksak olur mu? Gösterebilir miyiz? Direkt ısısı geldi yani, gerçekten normal bir ocak.
Hadi canım.
Yani farklı bir durum yok. Evimizdeki ocak neyse bu da o.
Kore'de çoğu restoranda masa üstünün ortasında tam bu ocak sistemi, mangal sistemi var. Şimdi burası dakgalbi restoran olduğu için bu şekilde.
Çok ilginç kültürler var.
Kültür ya. Farklı kültürler.
Çok ilginç şeyler var. Bu arada Can Bey, bunları gelir gelmez verdiler bize. Tam olarak ne işe yarıyor <laughs> dolma kalem gibi? <laughs>
Kore'de tüm restoranda müşteri geldiği zaman önce bunu veriliyor. Neden? El yıkama için. Bu ısrar mendilli şekilde. Ama burada kokusu yok. Bu sadece suyla.
Suyla.
Tam elini temizleme üzerinde çok iyi geliyor.
Kamsahamnida.
Restoranlara göre değişiyor ama burası önce pişmiş oluyor. Ondan sonra koymuş burada.
Pişirip geldiler. Yani normalde burada da pişebilir mi?
Evet. Bazı yerlerde öyle oluyor ama bu restoran bu şekilde getiriyormuş. Şimdi yiyebilirsiniz.
Can Bey, siz gösterirken ben hızlıca söyleyeyim. Tek bildiğim bu. Tteokbokki var. Tavuk sanırım.
Evet.
Bu tatlı patates olabilir mi?
Tatlı patates. Evet, evet.
Tatlı patates. Aa. Şu Can Bey lahana.
Bir lahana. Evet.
Bir de burada biber mi bu ne?
Evet. Yeşil soğan.
Yeşil soğan. Aa, yeşil soğan. Şu anda Koreliler için ünlü bir yemek yiyoruz değil mi biz?
Yani evet. Kore'de hemen hemen herkes çok sevinecek bir yemek.
Herkes şu anda yeme yöntemlerini görüyoruz. Farklı yeme yöntemleri varmış.
Hayat bizim fanusumuzdan ibaret değil yani.
Şimdi burada tavuk üstüne.
Çiğ köfte sarar gibi.
Evet. Çünkü köfteleri ayrı ayrı koyuyorsun.
<laughs>
Sonra gochujang diyor sos.
Koçucan. Acı mı Can Bey?
Evet. Bu çok fazla acı değil.
Acı.
Bir de isteyen yeşil biber. Bu acı olabilir. Bir de isteyen evet.
Vazgeçilmez sarımsak.
Bu şekilde sonra bunu sarılıyor.
<laughs>
Ondan sonra nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Tam yere gidecek.
<laughs>
Kırılmış boğazım.
Ben de deniyorum hemen. Ben şimdi bunları çok iyi tutuyorum da Can Bey ayıp olmasın diye tutmuyorum. O yüzden.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O görüntüler var demin. Lahana. Can Bey bundan da koymalı mıyım sizce acıdan? Size acı gelen bana çok acı gelebilir. Bu arada Koreliler çok güzel acı yiyor. Benimki iyi bu kadar. Sıcak geldi. Çok değişik bir deneyim yaprak bu arada. Daha önce hiç yemedim yaprakla. Biraz garip geldi ama kötü olan hiçbir şey yok
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
yani. Sadece değişik. Güzel. Gerçekten lezzetli. Kokusu çok güzel. Fesleğene benziyor kokusu. Biz yemeğimizi yiyelim o zaman. Afiyet olsun. Can Bey başta olmak üzere. Kameraman aç kalacak yoksa biz yemeğimize geçelim.
Bunları yağsız olabilir. Sonra özel olarak. Tamam.
Pilav yaptınız, elinize sağlık. Pilav diyorum ama başka bir adı vardır illaki.
Bir de anlamı, bunu da size bilgi vereyim. Türkiye'de ne kadar mangal içinde, ne kadar etleri yerse sonuçta ne geliyor? Ekmek yoksa biz bir şey yemeyiz dersiniz.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Evet.
Kore'de de pilavı bu anlamına geliyor.
Pilav yoksa bu anlamına geliyor.
Şimdi ön yemekleri tavuk olsun, dana eti olsun, etleri ne kadar fazla yerse bile mutlaka pilavı yerse onu doyar.
Can Bey bu arada tam videoda denk geldi. Ben bir araştırma yaptım. Pirinç cildi güzelleştiriyormuş ve siz de Koreliler yıllardır pirinç yediğiniz için ben DNA'nızda cildinizin güzel olmasının sebebini pirinçten olabileceğini düşünüyorum.
Yani <laughs> olabilir.
Olabilir mi?
En sonunda pilavı geldiği zaman bu takgoginin içindeki kalan sosları en lezzetli, en kıymetli tadı zaten bununla. O sosuyla bokkumba.
Bokumbap.
Bu en sonunda yerse o zaman tadı muhteşem.
Ekmek banıyoruz şu anda.
Yani <laughs> o anlamına.
Öyle mi? <laughs>
Biraz daha son dokunma.
Mükemmel.
Yemeklerde gel.
Yemeğimizi yedik yani gerçekten doydum. Hakkıyla doydum. Çok güzeldi. Hiç beklediğim gibi çıkmadı. Daha ben az gelir, doymayız belki. Ekmek yok sonuçta. Böyle düşünüyordum ama yeterince doydum ve çok güzeldi. Can Bey'le ilk videomuz ama devamı gelecek. Çok teşekkür ederim kendisine de. Bizi gösterdi, tanıttı.
Rica ederim. Ben de çok sevindim. Sizinle birlikte olmaktan, aynı zamanda bu kadar güzel yemekte katılmak çok iyi geldi.
Kanalı beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.